Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz aslan evlatlarım, can kardeşlerim. Bu gece Fenerbahçe'nin neyini seyredeceğiz bakalım, neyini? Bu gece Yiğidoları tutuyoruz, Yiğidoları. Sivaslıyız bu gece. Evet aslan evlatlarım, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Düğmeye basacaksınız, göndereceksiniz. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Bu gece de güzel bir skor inşallah olur. Bu gece de Fenerbahçe havluyu atar.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Fenerbahçe ile uzun zamandan beri konuk almıyoruz. Sinir sistemleriyle oynadıkları için Mümtaz Reis dedi ki son şampiyonluk yarışında beni kendimle baş başa bırakın dedi.
Vallahi.
Ben yetmeye çalışıyorum Mümtaz Reis'e. Ama Fenerbahçeli bir arkadaş da olsa aramızda daha güzel olur.
Bu
Belki şampiyonluk yarışlarında yani şu 2 hafta sonra falan daha kızışır ortalık.
gece Yiğidoları tutuyorum, Yiğidoları. Sivas Kangal, götürün bakalım.
Bir tane skor tahminin.
Skor mukor bilmem alacak.
Ya ne zaman sorsam skor tahmini söylüyor. Bir tane söyle.
Skor yok, skor tahmini yok. En kötü beraberlik. Fenerbahçe için başarı beraberliktir orada.
Ben 2-1 Fenerbahçe alır diyorum.
Ay ay, nereden alıyor?
Fenerbahçe bugün tam kadro. Fenerbahçe'nin en büyük rakibi şu anda ilk 11 oyuncularının dışarı çıkartılması. Öyle söyleyeyim.
Ay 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 ay. Gene yapar.
Şu anda tam kadro.
İsmail Kartal bir haltlar yer gene. <laughs> İşi götürür. Orada nasıl bir yanlış yaptıysa oralarda gene bir akşam, bu akşam da bir yanlış bekliyorum İsmail Kartal'dan.
Abi açıklamaları da fiyasko İsmail Hoca'nın. Yani diyor ki işte diğer maçı düşündüm ondan çıkarttım.
Ya boş ver. O Galatasaray'a asla rakip olamaz.
Ya sen
İsmail Kartal'la Ali Koç kol kola girecekler, beraber gidecekler.
baba ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Sen Fenerbahçeli olsaydın ne psikolojide olurdun çok merak ediyorum.
Ay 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 ay. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, çakayım kanarya kuşuna, vay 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 vay.
Fenerbahçe'nin galibiyetine de hazırla kendini.
Hayır, hazır değilim.
Yenerse diyorum ya.
Hazır değilim. Fenerbahçe'nin galibiyetine hazır değilim bu gece. Çok olurum sonra. Bu kanarya kuşlarına dalga geçirtmeyin benden. Yiğidolar hakkını verin.
Ondan sonra yorumlara şey yazıyorlar. Mümtaz Reis'in ağlamasını izlemeye geldim.
Anlamam yani, anlamam. Bu gece onlar ağlayacaklar ama. Hep ben mi ağlayacağım? Biraz da onlar ağlasın. Hem de donlarını bağlasın. <laughs> Ay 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 ay.
Ama şu çıt çıt yapma ya.
Yaparım.
Ama ses çok gidiyor Mümtaz.
Bak böyle tespih çekerim. Herkes bilir tespihçi olduğumu. Böyle hırslı olacaklar ya.
Ya adam yense ne olur, yenilse ne olur baba, ne hırsı.
Olmaz mı? Dördüncüyle oynuyorlar hadi.
Ya onlar şampiyonluğu oynuyor, sen dördüncülüğü oynuyorsun ya.
Avrupa'ya oynuyorlar. Onlar da Avrupa'ya oynuyor be.
Allah Allah.
Avrupa'ya oynuyor.
Ya her maçını kazanacak.
Ne olacak yok ya, Fener'e mi yatacak ulan?
Dinle bir dakika.
Siktir oradan be. Yürü.
Ya bir dakika <laughs> dinle bir dakika.
Hadi oradan yürü.
Her maçı kazanması lazım. Diğer rakiplerini kaybetmesi lazım Avrupa'ya gitmesi için.
Hayır. Sivas'ta kazanması lazım. Fener'i yenmesi lazım. Bitti o kadar. Avrupa'ya gidecek. Al kızım şunu dök bakayım. Adnancık kahvesini içeceğim, kahveci.
Babaya.
İrfan Can kahvesini içeceğim bol köpüklü.
Sivas Spor attı!
Koydu! İşte bu! İşte bu! Ay gözlük düştü gözümden.
Sivas A.
Ne oluyor? Dur bakalım ya. Ne? Ne offside'ı be? Dur bakalım şu offside'a ya. Başladılar bu hakemler şimdi. Bir bakayım şu offside'ı bir göreyim. Neresi offside hani?
Offside.
Ha, yok eli geçmiş. Vallahi sen yok musunuz siz? Neymiş? Eli kaçmış. Bak nasıl koydu fark etmez, şimdi biraz sonra gerçeğini koyacaklar, merak etmeyin. Ha, faul var orada, faul. Suratına var. Hadi oradan ne omuzu be? Adamın yüzüne patlatıyor, omuzluyor ya. Hakeme bak ya. Bilerek mi veriyorsunuz bu hakemleri buralara? Göstersin şu yayıncı kuruluş bakalım omuz mu surat mı? Çakın lan şunlara. Koş lan koş koş. Koş oğlum koş koş.
Vermedi daha deminki golü. Daha deminki golü vermedi ki.
Allah'ım yarabbim. Hadi oradan bağırma. Yürü. Hem kendi vuruyor. Hadi nereden değdi ona? Hadi yallah. Şuraya bak ya.
Sarı kart, sarı kart var.
Sarı kart bunlar hakem.
Sarı kart.
Adama bak ne yapıyor ya.
BK'ya sarı kart çıkması lazım. Daha demin de yaptı.
Tüh Allah kahretmesin sizi reziller be.
Galatasaray Alanyaspor maçını yöneten çocuk.
Evet tabii o. Çöp hakem.
Yemin ediyorum bu çocuk var ya süper amatör, anca süper amatörü yönetir. Burada ne işi var lan bunun?
Getirmişler Fener'in maçına mahsus koymuşlar ya.
Hayır, sizin de maçınızı yönetti. Çok kötüydü.
Çok kötü tabii. İki tane şimdiye kadar sarı kart var Cengiz Han Efendi. Fener'e iki tane sarı kart var. %100. Çok ağır bir maç Dzeko. Nasıl beğendin mi bu 21 dakikayı?
Çok kötü.
Çok kötü değil, çok kötüymüş. Kanaryalılar ne diyor acaba? Beğeniyorlar mı bu İsmail Kartal'ı?
Ben şu anda uyku getiriyorum biraz.
Ay ay uyuyacağım neredeyse, uykum geldi be. Nerede? Hah İsmail görüyor, babayı yedi, İsmail oynamıyor Beşiktaş maçı.
<laughs> Ya baba Allah aşkına.
Aa! <laughs> İsmail gitti.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, yanlış anlayacaksın. İsmail oynasa ne oynamasa ne yani şey anlamında.
Niye orta sahanın be? Ya Allah.
Ya biz kötüyüz biz.
Oğlu artık bana bak, ağzınıza sıçarım sizin ha. Bok herifler. Galatasaray geldiği zaman yeneceğiz, yeneceğiz. Beşiktaş'a geldi mi gücümüz yok. Neredesin?
Hayır canım, yine yenmeye çıkarız.
Vallahi çarparım bak sizi.
Ya yenmeye çıkacağız yine abi.
Hadi oradan.
Ben Livakovic sezon başında herkes gibi eleştirdi. Herkes eleştirdi. Ben de eleştirdim.
Muslera'yla bir tutuyorlar bir de.
Şu anda çok iyi baba. Vallahi şu anda Muslera'ya eşdeğer oynuyor. Tamam Muslera daha iyi diyorum ama.
Hadi ulan yürü, hadi ulan yürü.
Hayır bak Muslera daha iyi diyorum ama bu şu anda seneye
Ay sokun onu beraber topla. Filelere yapıştın, filelere.
Fred geldi. Fred oy yatırdı, pazara gönderdi Fred. Allah'ım o nasıl bir gol lan? O nasıl bir gol lan?
Amına koyayım böyle futbolun amına koyayım ben ya.
Yemin ediyorum Süper Lig'in şu anda atılan en iyi golü, Allah çarpsın. O ne lan öyle?
Böyle futbolun anasını avradını, anasını avradını, bak böyle futbolun ağzına sıçarım.
Baba bir dakika bir dakika bir dakika Allah aşkına. Ama harbi. <laughs> 90'a çaktı.
Bak böyle, bak Türkiye'de oynanan bu futbolun ta ağzına sıçarım.
Baba ama bak bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, hakkını ver, hakkını ver, hakkını ver.
Şampiyonluğa oynayan takıma bak. Hayır, hak değil.
Hayır, nasıl attı golü?
Şampiyonluğa oynayan takım yerlerde sürünüyor.
Ya nasıl attı golü ya?
Bu Allah cezanızı versin be.
Bak pazara gönderdi.
Ya pazara şimdi söyledim ana.
Ananas aldırdı. <laughs>
Küfür Ayıp ya. Böyle futbol mu var ya?
Baba ananas sever misin ananas? He?
Yine babanın sinirleri bozulmaya başladı.
Baba ama yatırdı bak.
Sıçarım ağzına.
Öyle bir yatırdı ki bir dakika vazgeçti. Balkon yok.
Ya yemiş primi bavulla ya dolar ya mark yemişler.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına.
Ya ayıp ya. Ya böyle bir şey, böyle bir oyun var mı? Fenerbahçe dökülüyor bak.
Mümtaz'ın balkonuna.
Fenerbahçe dökülüyor. Sivas oynamak istemiyor. Fener gol atsın diyor. Ayıp ya.
Sivas'ın yollarına.
Ya sektirin gidin ya, boş ver.
Oy.
Daha gol yedi ya.
Ya sektirin gidin hadi yürü.
Herkes inansa ben inanmam.
Ya yürü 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 yürü. Abi bavulla yemişler primleri.
İnanmam dedim.
45 dakika Fener top mu oynadı ya? Ayıp ya.
Baba bir dakika Allah aşkına, tamam ona kabul eyvallah. Gol nasıl peki?
Ben tanımıyorum, ben tanımıyorum.
La gol çivi gibi be.
Ya kabul etmiyorum arkadaş ya. Sıçarım öyle futbola öyle gole.
Vallahi çivi gibi gol. Evet ilk yarı Sivasspor 0 Fenerbahçe 1. Arkadaşlar Fenerbahçe çok çok kötü oynuyor. Böyle şampiyon olacağını, yani böyle oynarsa şampiyon olamaz.
Sen gel gel bak bak.
Ama Fred.
Allah'ın kuş kanaryası. Sen Galatasaray'ın sahasına gel böyle top oyna. Eğer sana 5 çekmezse o cimbom yuvarsun ona. Seni parçalar parçalar.
Ya sen neyine sinirleniyorsun? Neye sinirleniyorsun? Ben anlamadım.
Ya bu oyun ya böyle mi ya?
Fenerbahçe
Ay sinirlenecek hiçbir şey yok.
Ya arkadaş oyun mu var ya? Bugün oyun oynamadı bak. 45 dakika rezalet seyrettim. Futbol falan değil.
Ya tamam da şimdi gol attı diye yediremiyor şu anda.
Allah hadi ya git. Oyun mu oynuyor Sivas?
Ya tamam da babacım attı golü görmüyor musun? Bak adam haç çıkartıyor. Tövbe estağfurullah ya Rabbil alemin.
Tamam tabii çıkarsın. Ben şimdi çıkartayım ona bir hareket buradan.
<laughs> İkinci yarı bakalım ne olacak.
Buradan bir hareket çıkartacağım ona ben.
Fred on the fire.
Çok şık gol. Ben diyorum ki şans golü. Şans golü. Bir topa 100 tane topa vursun. 99 tanesi out'a gider, bir tanesi şans golü gider. Bir de kalecinin hatası var o golde. O golü bir iyi kaleci asla yemez kardeşim. Hikaye anlatmayın ya. Hayır sanki Fred hep 30 metreden gol atıyor.
Dünyaya geldik bir kere. Kavgayı bırak haydi bu şarkıyı söyle.
Yani atmış mı Fred böyle daha önce? Bırak bu işleri hadi.
Sevince gül hadi Mümtaz'ım.
Sanki Fred 30 metreden topa vuruyor hep gol oluyor.
Fred'in golüne bir mendil yüzüne.
Şans golü şans. Ya şans golü.
Ya şimdi ben hemen bir story paylaştım tabii. Dedim ki Süper Lig'in şu anda en iyi golü. İkinci yarı başlıyor bu arada. Hemen demişler ki yok Fenerbahçe'yi yalıyorsun.
Şans golü şans. Evet doğru söylüyorlar.
Yok işte Fenerlisin sen.
Doğru söylüyorlar. Doğru söylüyorlar.
Kerem Demirbay'ın daha güzel. Lan o <laughs> ya bir dakika bir dakika.
Sıçayım suratına senin. Hadi lan yürü.
Abi bizim Türkiye'de var ya bak. Ulan bir doğruyu söylüyoruz.
Yürü hadi.
10 numara gol atmış.
Ya neyin doğrusu Fenerbahçe top mu oynuyor ya?
Çıkıp da ne yani ben şimdi o
Ya Fenerbahçe ya şampiyonluğa oynayan takım Utanılacak bir maç oynuyor bak.
Ya tamam onu söylüyoruz, bir dakika.
Utanılacak bir maç.
Golü beğendim. Golü takdir ettim. Ne Fenerli mi oldun şimdi?
Hayır be, gol takdir eder.
Ya saçmalıyorsunuz ya.
Şans golü ya.
İşinize gelmiyor. Kıskanıyorsunuz. Kerem Demirbay'ın attığı gol de 10 numara gol.
Şans golü. Ulan Fred o topa vursun.
Bu daha güzel.
100 tane topa.
Ya bu daha güzel gol.
Bak o Fred topa 100 tane vursun. 5 tanesini gol atsın. Bir daha hayatım boyunca futbol konuşmayacağım.
Baba bak, golün köşeye gitmesi de değil sadece.
Hadi olur meydan. Allah Allah. O top kaleci yemez.
Baba ne anlatıyorum ben?
Kaleci hatası var topta.
Kime anlatıyorum ya? Ne diyeyim ben?
Ya anlatamazsın bana. Bana anlatamazsın.
Allah Allah.
Hiç top oynamayanlara anlatsan onu. Kaleci o golü yemez kardeşim.
Futbolları anlamayan sana söylemiyorum.
Ya hadi ya yürü.
Futbolları anlamayan insanlar, hayatında futbol oynamayan insanlar diyor ki ben o golü çıkartırdım. Ah çıkartırdım.
Tabii çıkartırdı.
Nereye çıkartıyor?
Vallahi çıkartır, billahi çıkartır.
Allah Allah.
O golü yemez kaleci, iyi kaleci.
Aha Sivasspor geldi tehlikeli.
Hadi lan çakın şunu be! Çak şunu be!
Vallahi attılar.
Çak koydu be, koydu!
Sivas attı. Yine mi offside?
Çakın şuna be, çakın!
Ana yine offside verdi.
Yok canım vermedi.
Offside verdi.
Koydu ya hadi ya Allah Allah. Ne olsa ki? Böyle geçirirler işte. Hadi yallah. Offside'miş. Böyle çakarlar adama. Ay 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 ay. Bana bir şeyler oluyor.
Sivasspor beraberliği yakaladı.
Amma çaktılar ha. Can iyi kaleciye bak, apış arasından yedi golü. <laughs> Ay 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 apış arası. Apışından. Apışından gelir. <laughs> İyi kaleciymiş. Avrupa'nın sayılı kalecisi. Apış yallah. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, çakayım Kanarya'ya. Vay vay vay. Ay ay ay. Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış. Sizi bu kral aslan ne yapar biliyor musunuz? Çıtır çıtır yer, parçalar sizi.
Of. Of. Çok güzel pas attı ama Szymański beceremedi.
Lay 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 lay.
Kim attı o pası? Fred attı.
Lay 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 lay.
İrfan Can.
Lay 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 lay. Oy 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 oy. Yiğidolar çakın.
Cengiz Ünder giriyor.
<laughs> Cengiz Ünder. <laughs> Ay Cengiz Ünder ha. Ulan aldın da ne oldu? Olympiakos maçında Cengiz Ünder'e. Fred'i çıkarttı şeyi, kahveciyi çıkarttı, Ünder'i aldı, yerle bir oldular.
Bir de Mert Müldür giriyor.
<laughs> Ay Mert müdür ne iş yapar o? Hangi şirketin müdürü o? <laughs> Mert müdürmüş.
Müdür değil, Müldür.
Ben anlamam. Ali Koç'un müdürü herhalde. <laughs> Koç Holding'in müdürü olmasın sakın. <laughs> Ay İsmail Kartal. Ali Koç'un başını yedin. Sezon sonunda ikiniz beraber kol kola gideceksiniz. <laughs> Ay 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 ay. İyi dolar Fenerbahçe'ye nefes aldırmayın evlatlarım. Bir daha çakıyorlar mı amma gülerim ha. Vallahi billahi bak. Çok güzel olur ya. Tereyağlı ya.
Baskısını hissettirmek
Yüreğimin yağları erir ya. Sivas bir daha çaksın. Yemin ediyorum kilo veririm bugün ha. Yüreğimin yağları erir.
Bu arada İbrahim geriye doğru bir hata. Ceza alanı içi.
Allah Allah. Ne yapıyorsunuz be? Manyak herifler.
Ali Şaşal ikinci hamle.
Ya bileğe gol mü yiyorsunuz ya? Şuna bak ne yaptı bak orada bak ne yaptı gördün mü? Şu bak şu.
BK.
Beka sarı kart. Sarı kart. Değil mi sarı kart biliyorsun?
Hata.
Allah Allah. Hayret bir şey ya.
Edin Dzeko Ali Şaşal'ı
Şuraya bak ya.
Hayır, BK zaten çoktan sarı kart görmüş.
Evet. Beka o zaman o da oynamıyor. O da sarı kart cezalısı. Oh, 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 oh.
Ha, Serdar Dursun giriyor.
Allah tepe <laughs> tepe oldu. Tepeye bak, kafasının tepesine bak Allah aşkına.
Bir de Batshuayi giriyor.
Aa, Dzeko çıkıyor. Dzeko güle güle. Bu İsmail Kartal Dzeko'ya gıcık zaten. Hiç sevmiyor. 70'lerde başladı çıkarmaya. O çuval yine çıktı. Aman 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 aman. E havlu attı o zaman Fener. Bunlar çıktıysa şimdi biraz sonra Fred'i de çıkaracak. Tabii tabii görürsün.
Aa, Edin Dzeko direkt soyunma odasına gitti ha.
Tabii tabii kızdı Allah Allah. Ha şunu versene Aynur. Bir kaşık versene bakayım şeye Cengiz Ceko. Hadi hatun.
Yemeğini yesin ondan sonra.
Ne ya? Yemeği yedik ya.
Yedi o. Hadi güzel. Kalk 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 bir kaşık var bakayım şunu çocuğa. Bundan sonra bir sabah bir akşam alacaksın ondan.
Ne o ne?
Ne yapacaksın ne olduğunu?
İsim oldu.
Macun.
Sadrazam kalmış.
Evet. Bu seni zinde tutar zinde. Ya sen onu bir ye de bak ne oluyor bir hafta. Bak bir haftada ne oluyor. Bak bakalım halsizliğin kalıyor mu? Bir sabah bir kaşık bir akşam. Her gün alacaksın. Her gün. Anamın suratı arkaya bak sırta bak Allah aşkına boş yer yok.
Oha, Joshua King.
O ne lan bu?
Bak bir tane Bob Marley var.
O ne biçim sırt ulan o ne?
Bob Marley'i yapmış.
Amanın bu.
Bob Marley'i tanıyor musun baba?
Anlamam tanımam.
Ya bak. Öyle bir şarkısı var. Welcome to Jamrock. Welcome to Jamrock yazsana.
Ya gerçekten bu ne ya? Ya Allah. Koş lan koş. Manyak herifler. Ulan koydurma.
Fenerbahçe geldi.
Allah Allah.
Gol kokusu aldım valla. Allah affetsin ama gol kokusu aldım.
Sokuldu içeriye. Topu aldı.
Aldım.
Ya boş. Önüne çıkıyor bak.
Aldım aldım kokuyu aldım.
Şurada bak adam tut lan şunu.
İsmail daha sola.
Kokuyu aldım.
Bak şurada boş herif bak.
Fenerbahçe şans
Kokuyu aldım.
Ne kokusu lan başlarım şimdi kokuna da sana da.
Kokuyor, kokuyor.
Gerizekalı.
Kokuyor, kokuyor.
Bak cezanızı versin sizin be.
Vallahi aldım, billahi aldım.
Puh, ağzına sıçtımın evlatları.
Ama koktu burası.
Amma duruyor da seyrediyorsunuz be.
2-1 Fenerbahçe önde.
Gerizekalı herifler be. Ya.
Kokma, çok güzel geldiler.
Nerede geldi ya? Adam bomboş.
Bu güzel, bu güzel.
Bak burada boş herif. Bak bak bomboş. Adam tutmuyor bile. Bak bomboş.
Harika gol.
Ya boş adam. Allah alanı daraltmıyor. Açık alan bırakıyor Fener'e.
Benim var ya, harbiden 6. hissim kuvvetli ha.
Koştu İrfan Can.
Bak sana çekmiş.
Oyunu hareketlendirdi ev
Vallahi bak.
Ya Fenerbahçe 5-0 yense ne olur
sahibi Uğur Keçi.
Kendimden korkuyorum.
ya? Top mu oynadı da Fenerbahçe galiptir ya?
Bak bir şey daha söyleyeceğim.
Döndü içeriye doğru. Ceza alanı üzeri.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Rey Manaj. Oyun alanında tutma çabasında. Taç.
Söylemeyeceğim neyse. Totem olsun.
Oh.
2-2 olabilir diyecektim de.
İki tane en az sarı kart var, iki tane. Bak bu da kurtardı paçayı.
Clinton N'Jie havalandırdı uzak bölgeye doğru ceza alanı üzeri.
Aa!
Pozisyon.
Aa!
Vuruş dışarı.
Aa!
Allah kahretsin seni be!
Penaltı!
Penaltı beklentisi bu arada Sivasspor oyuncularında.
Penaltı var yalnız orada. Bence penaltı.
Aa, aa, aa!
Pozisyon.
Ya penaltı kardeşim, ayıp ya.
Baba daha pozisyonu görmedim. Bir dakika dur ya.
Ya böyle gördüm
Pozisyon
Uğurcan
penaltı, ayağına
görmedin.
cezası alanı.
çaktı. Ya bırak Allah aşkına, böyle futbol mu var?
16 golle takımının en golcü ismi Manaj.
Çıkarın böyle futbolu ya.
Mümtaz Reis'in tepkileri yemin ediyorum var ya ömürlük.
Beraberlik adına büyük şans.
Ya yeter ya, yeter ya.
Her eve bir tane Mümtaz Reis lazım.
Sarı kartonda
Ya ben böyle ballı Fener görmedim ya.
Allah başımızdan eksik etmesin valla.
Böyle rezalet futbol mu olur ya?
Babamın değerini kıymetini biliyorum.
İki takımın oyuncuları hakemin yanında.
Sizler de bilin arkadaşlar.
Dakika 88.
Valla çok eğleniyorum yani.
Ya ne eğleniyorsun ya?
Rey Manaj görüntüde.
Böyle futbol yok ya. Yeryüzünde yok ulan böyle adi futbol ya. Çakmış çakmış, topuna çakmış.
Livakovic son anda hamle. Manaj'ın vuruşu.
Çakmış topuna çakmış canım. Ben böyle ballı Fener görmedim ya.
O da kenara gidiyor Emrah Hasan sağda.
Okuttunuz mu kendinizi ya? Bu nasıl kaçar bu gol ya?
Ama sen de kabahat. Balları sen yolluyorsun. Böyle sinirlenerek balları yolluyorsun.
Ya boş versene ya Allah aşkına. Şimdi Fener hak etti mi bu maçı yani? Sana söyle şimdi. Galibiyeti Fener hak etti mi hak etmedi mi? Şimdi bir tanesi
90.
İlk
söylesin bakayım hadi.
dakikaya girdik.
yarı çok kötü oynadı. İkinci yarı toparladı. Ama ilk yarı çok çok kötü oynadı.
Ya boş versene bu iş.
Var odasında pozisyon incelenmeye devam ediyor sevgili
Baba Sivasspor da çok kötü ama.
Sivas'ta var iş yok ki.
seyirciler.
Ya vardaki gördü penaltı olduğunu.
Karşı karşıya pozisyonda Rey Manaj.
Çağırdı. Çakmış ayağını arkadan.
Livakovic son bir gayretle dokunuş.
Allah Allah.
Bu açıdan izliyor şu anda.
Çakmış penaltı kardeşim. Hiç tartışmam zaten. Ya vardaki gördü.
Ha tamam. Tamam. Bu açı bak daha demin bu açıyı göstermedi.
Bak vardaki gördü.
Sahaya hakem kararını alacak.
Baba bak daha demin bu açıyı göstermedi. Bu açı penaltı.
Penaltı evladım, çakmış ayağını arkadan gördüm.
Bak tam şurasına.
Evet vurmuş.
Daha demin o açıyı göstermedi ki.
Evet, izledi ve dönüyor sahaya.
Penaltı verecek.
Tamam doğru penaltı.
Verecek. Var çağırdı penaltı dedi. Cart cart penaltı.
Ve penaltı.
Verdi.
Cart cart penaltı. Cart cart penaltı.
Sivasspor penaltı vuruşu kullanacak.
Hadi güle güle. Amma çakacağım şimdi ha böyle. Böyle hazır bekliyorum.
Arkasına bıraktı
<laughs>
Böyle hazır bekliyorum böyle burada burada burada.
Rey Manaj.
Bir dakika dur.
Böyle hazır vaziyette bekliyorum Kanarya'ya. Böyle çakacağım o Kanarya'ya.
Dur daha atmadılar baba. Bir dakika atsınlar da.
Atacaklar atacaklar.
Bak.
Ay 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 ay.
Sakin.
Çıkmasını istiyor.
Ay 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 beni tutmayın ayol. Bir şeyler oluyor.
Biraz sonra Manaj ve Livakovic karşı karşıya kalacak.
Hadi evladım hadi. Çekilin bakayım yavruları. Çekilin bakayım hadi arkaya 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 hadi yallah yallah yallah.
Maçın kader anını yaşayacağız saniyeler sonra.
Yallah pış pış yallah. Yallah pış pış yallah. <laughs> Çak. Livakovic'a Avrupa'nın en iyi kalecilerindenmiş mesela değil mi?
10 dakikalık kayıp zaman işareti geldi bu arada.
Demin de bacak arasından golü yedi.
90+4'teyiz şu anda.
10 dakika mı? <laughs> Hadi manyak mısın ya?
Rey Manaj hazır.
10 dakika maç mı durdu ya?
Livakovic yerinde.
Allah ayıp ya.
Hakem işaretini vermek üzere.
Orada Fener'e kıyak işte 10 dakika. Penaltı olursa, penaltı atarlarsa Fener'e bir şans tanıyorlar.
Evet, Sivasspor 9 numara Manay geldi topun başına.
Sivasspor için beraberlik şansı.
Hazırlandım.
Mümtaz Reis açtı kollarını.
Hazırlandım.
Rey Manaj geliyor.
Hadi çakalım ya.
Manay geldi.
Böyle koyarlar işte.
Gol!
Böyle çakarlar.
Sivasspor attı.
Böyle koyarlar kanaryaya.
96'da
Böyle koyarlar kanaryaya.
90 artı 10 vermişler baba.
Ya Allah ayıp ya. Ayıp.
Sivasspor'un golcüsü Fenerbahçe
Fener'e şans tanıyorlar işte.
Dün Galatasaray'a 4 dakika verildi.
karşısında. Son anlarda
Tabii.
Çok daha fazla
penaltı
Fener'e 10 dakika.
oynanmıştı.
Ne var 10 dakika?
çekmeyi getirdi. Rey Manaj.
10 dakika ne oldu bu maçta 10 dakika? Ne oldu ha? Fener'e şans tanıyorsunuz. Şu 10 dakika çok yüz karası bir ayıp. Bak yeminle söylüyorum bak.
Alfred.
Şu 10 dakika uzatılması çok büyük bir ayıp.
Cezaları için tehlike sürüyor. Batshuayi bıraktı. Şut dışarıya.
Allah! <laughs> Fenerbahçe atıyordu.
Zor pozisyonu cezaları içinde. İki arkadaşı pas bekledi. Orta bir
Aa!
Allah cezanızı versin.
Serdar Dursun. Aa, vermedi.
O vermedi.
Vermedi, vermedi.
Offside var. Offside.
offside.
Offside var orada.
<laughs> Baba var ya, bir şey söyleyeceğim.
Kendi kırmızı offside bayrağını kaldırdı.
Sen neden hep böylesin?
Offside var orada.
Sen neden hep böylesin ya?
Ne demek öyleyim ya?
İşte yaşananlar.
Fenerbahçe'nin kazanmasını istemiyorum canım. Ne demek öyleyim?
İrfan Can
Ali Koç Galatasaray düşmanlığı yaptığı için sevmiyorum. Sevecek halim yok. Ali Koç'u sevmiyorum ya. Açık açık da söylüyorum. Saklamıyorum ki.
Nefes kesen bir maç.
Fenerbahçe taraftarı ayrı.
Heyecan dolu bir maç. Kader anları.
Taraftarına lafım yok ama Ali Koç'u sevmiyorum.
2-2'lik eşitlik. Cezaları seken top. Penaltı beklentileri var Fenerbahçe.
Aha!
Hadi ya yürüyün be ahlaksızlar ya. Hadi yürü.
Şu an
Ne oldu ki orada?
Alıştınız son dakika penaltılarına. Beleş penaltılara. Fenerbahçe Allah'ın kutu.
Son atak dakika 100.
Ha öyle ha
gelişine dışarı
Olmadı.
öyle vur Patagonya'ya gitsin top.
döndü.
Serdar da penaltı bekliyor.
Anca gidersiniz. Haydi. Ne penaltısı?
Bu pozisyon ekranda.
Hadi yürü. Ne penaltısı?
Baba yalnız
Ve Serdar Dursun'un
Haydi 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 anca gidersin.
adamın eline çarpıyor orada.
pozisyonu şimdi de görüntüde.
Ya yok yere ilaç omuz omuz o. Bitti. Haydi yallah. Yallah ya. Yallah tazik puş puş. Yallah tazik puş puş. Bitti o. Bitti bitti bitti. Yüz doldu.
Hakem penaltı İsmail.
Doldu. Maç bitti. Hadi.
Tekrar İsmail. Döndü Batshuayi'ye
Ya maç bitti hala.
Son atak. Son atak. Son atak bu son atak.
Batshuayi.
Ya 10 dakika bitti arkadaş ya.
İçe gönderildi. Pungras karşısında.
30 saniye geçti.
Batshuayi sıyrıldı. Sonuna çekti. Michy Batshuayi orta şans arıyor.
Ya bitti maç kardeşim bitti.
Şimdi döndü içeriye doğru ama gelmedi.
Bitti, şimdi bitti. Şimdi bitirmesi lazım.
Kiku'ya. Ani atak şansı Sivasspor adına şimdi. İkili mücadelede Ferdi
Ya
Şu anda bitirmesi
döndü.
boş ver maç bitti ya arkadaş ya.
lazım.
Ya 10 dakikayı geçirdin daha veriyorsun ya.
101. dakika şu anda.
Ya ayıp ya vallahi utanılacak bir şey bu.
Fred gitti.
Ya utanın ya utanın ya.
Lan.
İrfan Can döndü. Cengiz Ünder sağ ayak açıdan aldı. Sağına döndü. Mert Müldür o kontrolü.
Ya bitti maç ya.
Tekrar Cengiz'e. Onun ortası uzak bölgeye. Yetişme çabası dışarıya.
Atamadılar.
Ya maç bitti arkadaş maç bitti maç.
Bence şu anda bitirmesi lazım.
Maç bitti efendiler. Cengizhan böyle bir şey, böyle rezalet olmaz o evladım ya.
Enteresan.
Vallahi enteresan ya. Görülmüş bir şey değil bu ya.
Topu ağlara göndermişti bu pozisyonu verilmedi.
10 dakikada bitti hala oynatıyor ya. 12 dakika oldu be. 12 dakika ayıp be. Küfür çıkacak sana ya. Derdin ne senin ya?
Fred. Solunda Ferdi var.
Ya 12 dakika oldu bu kardeşim. 10 dakika değil 12 dakika.
Becao havalandırıyor şimdi. Uzak bölgeye doğru. Kafa indirilen top. Cezalar üzeri. Serdar Dursun yerde.
Aha.
Devam ediyor oyun. Gözler hakemde.
Ya ne hakemi be, yürü. Orada bir bok yok, yürüyün adam. Allah Allah.
Şimdi Nji koştu.
Utanmaz herifler sizi.
Hemen kalecisine döndü.
Oğlum 103'e gireceğiz biz. Ne yapıyor bu hakem ya?
13. dakikaya giriyor be.
Livakovic.
Terbiyesizler.
Enteresan. Vallahi çok enteresan. Süper Lig yani harbiden çivisi çıkmış ya.
Yani bu kadar rezil olmaz. Süper Lig'in ağzına sıçtınız, zaten sıçılmış.
Orta geldi. Çaydan önce müdahale.
Şimdi hala Fener'i koruyorsunuz ya. Ayıptır ya.
Hala bitirmiyor ya.
Hala bitirmiyor ya, adama bak ya.
Sivasspor çıkmaya çalışacak. İkili mücadele. Oyun devam ediyor. Tekrar Fred.
Aa!
Sola döndü.
Ya 13 dakika oldu. Vallahi 13 dakika oldu ya.
Joshua King.
Ya adama püf lan suratına sıçayım seni gibi hakemim ben be.
İsmail tüm hatlarıyla kapandı Sivasspor.
Rezil herifler ya.
Mert Müldür aradan pas. Batshuayi döndü. Önü kapandı. Sol ayak vurdu. Ali Şakar.
Atsın diye yapıyorlar ya. Fener atsın diye yapıyorlar.
Ali Şakar'da kaldı ve bayrak havada.
Göstere göstere ya. Fener bu maçı kazansın diye yapıyorsunuz ya.
14 oldu, 104 oldu ya.
Batshuayi'nin de fırsat offside.
14.
Zaten 10 dakika vermesi de saçma.
Serdar
10 dakika veremezsin zaten.
10 dakikanın 10 dakikanın üstüne 4 dakika koyması hepten saçma.
bulmuştu kendini biraz önce.
Ne lan bu? Yani.
Saçların güle güle. Kanarya sana güle güle. Hadi yallah.
Bitirmedi ki hala. Bitirdi, bitirdi.
Maç bitti sevgili seyirciler.
Evet.
14 dakikada bitirdi. 14 dakikada.
Sivasspor 2, Fenerbahçe 2.
Bir yara alıyor.
Surata bak İsmail Kartal'ın.
Galatasaray'la Fenerbahçe'nin şu anda anlık açılan puan farkı
Fenerbahçe 2 90 dakikanın
4.
4.
Çaktım.
Enteresan bir maçtı.
Hadi size güle güle.
Enteresan bir maçtı.
Fenerbahçeli oyuncular yaşıyor.
İlk yarı çok sıkıcı, çok zevksiz. İkinci yarı tam aksine, tam tersine harika bir maçtı. Vallahi ama yine de şu 10 dakikanın üzerine
Deplasmanda
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, çakayım kanaryaya. Vay vay vay. Haydi yallah.
arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız lütfen emek harcıyoruz.
yükseliyor Fenerbahçe.
Like atmayı, kanala abone olup destek vermeyi unutmayın. Çok zor bir şey değil.
Perdesini mükemmel bir golle açmıştı Fred.
Abone ol tuşuna basın lütfen, rica ediyoruz sizden.
Fred de kurtaramadı sizi.
Fenerbahçe
Tüy yolunmuş kanarya kuşları.
Son söz sende.
Çok güzel, yüreğim yağı eridi.
Koita cevap verdi.
Rahat rahat uyuyacağım.
İlk 80'de
Allah'ın tüy yolunmuş kanarya kuşu da bu gece havluya attı şampiyonluğa.
90 4'te Sivasspor'un
Aslanlar gibi kral aslan geliyor. Aslanlar gibi. Hepinize hayırlı geceler diliyorum aslan evlatları.
mücadelede.
Galatasaraylıyım deyin, göğsünüzü gere gere. Aslan parçaları. Kimse tutamaz sizi evelallah.